A P bıraktım, oyun gidiyor amına. Jiggy ne oğlum, sen ne enteresan isimler koyuyorsun ya.
Minecraft ismim.
Al bak ben ne koyuyorum bak.
<laughs>
Al e-spor ismi ama. Ay efsane olmadı lan Göko.
Katasında büyük
Hatta gel. Al bak.
Uyuyor lan herif. Oğlum bu ne?
Ömer, Sinan'a Ali'nin main demini attım.
Aleyna mı? O Ömer manita mı yaptı?
Öyle dedim.
Ne manitası oğlum?
Ali'nin dedim.
Ömer ne zaman manita yaptı?
Bilmem. Lan bir ara yapıyordum galiba lan. Yapıyor muydum? Yapamıyordum.
Hı hı.
Anime kızları gerçek olabilir mi Ömer?
<laughs> Hadi be kız. Aa, aa, ayakta uyuyorum. Ananı sikeyim.
Ömer hani senin kız arkadaşın olmamıştı?
Olmadı.
Her gün yeni bir tane şey çıkıyor. Kendi yalanların çıkıyor.
Olmadı kanka.
Az önce oldu dedim.
Ama hangi manada soruyorsun? Bak Gökberk şey manasında sordu. Yani hiç konuştuğun manasında sordu. Ama
Hayır, biriyle tanıştım derim bu aralar.
hayır lan. Nereden tanışayım oğlum? Aa, Valorant'ta kız geldi. <laughs> Sayılır mı? Er, er.
Böyle çeki düzen verir böyle. Yani gaza gelir.
Ömer sen nickini böyle yapsana bak, efsane olur ya bak.
Sonra kızı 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 bir sonraki maçı davet eder ve kazanır.
Ömer.
Şey taşır kızı.
Kanka nereli olduğunu sorsaydık keşke ya. Bence Fransız'dı. Fransızlar öyle yapıyor.
Şeyde geldi. altı Mayıs'ta geldi. otuz Nisan'da yazdı. altı Mayıs'ta geldi.
Niye öyle oldu? Ömer, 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 Espor.
Valorant. Valorant bak.
<laughs>
O, Espor.
Şu maç bitsin kafama sıkacağım.
Espor.
Ya tam Ömer gibi ya. Ya tam böyle Ömer diyorum. Sanki alabilecekleri niye güvendiysem ya.
Ha sikerler abi. Ben oynamıyorum ya.
Tamam boş ver şimdi hadi başlayalım.
Ya Gökberk bu boşu al buradan ya. Ya.
Aa, oğlum şort açılıyor ya. Ben işip geliyorum, böyle olmayacak.
Siktir git.
Kanka bu mal kanka. Bu rakip gerçekten mal.
Bir de vuralım, dur yavaş. Oo reis. Bir de vuralım, dur yavaş. Nasıl bir göt korkusu lan bu? Adam midden A K sesini duyunca kaçtı. Kaçmakta da haklıymış.
Boli.
Ha?
Adam mı oldun Beko? Niye ters diyorsun ki?
Derim lan sana tersini.
otuz dört, otuz dört in the mid.
Niye kardeşimden?
Niye K R D Ş M kardeşim? O troll şekilde kardeşim demek.
Gökberk A K ver oğlum, A K ver, A K ver, A K, A, A, paran var.
İlk günü atlattın mı? Var oğlum Akif.
Tuvalete girdim tamam mı? Sıçtım çıktım ellerimi yıkadım orada böyle sandalye gibi bir şey var amına koyayım. Bir oturayım dedim şurada azıcık kaytarayım dedim. Orospu çocuğu orada bile gördü beni.
Yok.
Hadi Berkant dedi taşınacak işler var aldı beni içeri amına koyayım. Öbür gün de gitmedim bıraktım işi amına.
C dördümüz yok.
Short'a kaçmış herhalde.
O zaman C beş koyalım.
Kolon.
Ya gir oğlum yola ya. Ölme ona.
Almak istiyorum.
Challenge'lama adamı.
Peki. Oğlum short geldi.
Ay Allah belanı versin.
Kötü de geldi.
C T yarım ya.
Ne? Ömer kanka ne yapıyorsun? Gökberk Ömer böyle yapıyorsa yani bu maç gitmiş demektir. Lan dedim oyundan düştü herhalde. Zamanlamaya bak dedim, bakıyorum ses veriyor bu. Baksana.
Basan bir. Hadi ölmeyin. Ömer tek başına tamam. Otur bir yere sen otur.
Şurada.
Askerlere var. İki tane bot arkadaşım var tamam mı?
Bu askerler sana info sağlıyor kanka.
Bak biri verdi mesela. Bitti. Ay, B rampasında.
Şu an en son bitti görüldü.
Just stay in pit. I will stay inside. Don't care about that. You planted for the long. Please, mate. You need to be more smarter.
O Ömer
Are you English bro? English? English?
Ömer bot command kullanıyor şu an, dur.
Teknolojiye baktı adam anladı gidiyor mesela bot. Artık botlarla konuşabiliyoruz.
Unorthodox. Geleneklere uymayan. Ha.
Ömer
Ha efendim.
savunsan oğlum. Lan iki tane var vurdum bir tanesi.
Neyi savun? Neyi savunayım oğlum?
E S Dink oldu.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan Ömer, Defender of Faith.
Defender of Faith. Defender of Faith.
Ha ne oldu? Neyi sorayım? Neyse.
Alır oğlum bak adama fuck Müslüm diyor.
Ya of İngiliz ya bir kere İngilizce anlatmaya çalışmıştım Ali ile birlikte adamın birine.
İki tane mid var.
Adam da meraklıydı konulara, tamam mı? Ama adam Katolizmi savunuyordu. İşte Müslümanlara kötü falan diyordu.
Mesela bunu mu tartıştınız?
Ha ha çok önceden ama.
Kafanızı sikeyim.
Yoksa ben de clutch atmışım.
Ananın ama.
<laughs>